Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde, yani artık dönemin sonuna geldik. on beş on beşinci haftadayız. on beşinci haftadaki dersimizde genel bir tekrar yapacağız. Bugüne kadar neler işledik, nelerle ilgili örnekler yaptık, bunlara bakacağız. Ee, yönlendiriciler bir dersinde genel olarak routerların programlanması, e, özellikle routerlar üzerinde bulunan Cisco işletim sistemlerinin programlanması, burada verilebilecek komutlar, özellikleri, yönlendiricilerin iç bileşenleri, dış bileşenleri gibi birçok konuya değindik, birçok konu işledik. Bu ders ikinci dönemde yönlendiriciler iki olarak olacak bir ders. Bu şekilde devam edeceğiz ikinci dönemde. Fakat ilk dönemde gördüklerimizi önce bir Cisco Packet Tracer'da yine bir uygulama yapacağız. Yine bu tekrar uygulaması. Daha önceki yaptığımız şeyleri bu yüzde değeri, tamamlanma değeri veren bir uygulama olacak. Önce o uygulamayı yapacağız. Daha sonra da dönem başından bugüne kadar hangi konuları işledik onlarla ilgili kısa bir, kısa demeyeyim, <laughs> iki derste o konuyla ilgili bir genel tekrar yapacağız. Şimdi Cisco Packet Tracer uygulamamıza geçelim ve ilk pardon dönemin son uygulamasını yapalım. Bu uygulamamızda bağlantı hatalarıyla ilgili bazı sorunları çözme kısımları var. Yine tekrar amaçlı bir uygulama. Burada tamamlanma oranı var. Uygulamamızı önce resetliyoruz. Uygulamamızı resetledikten sonra ne yapacağımıza bir bakalım. Burada yine bir adres tablosu var. Bakın burada R bir, R iki iki tane hmm, router var. Bu routerlardan R ikinin D C router olduğunu söylemiş. Biliyorsunuz routerları ayarlarken birini D T, birini D C diye ayarlıyorduk. Birisi yani clock saati ayarlıyordu. Ee, o route, saati ayarlayan router'a göre diğer saat, diğer router'da onun tik kısmını ayarlıyordu. Biliyorsunuz ki bilgisayarlardaki bu saat tiki önemli, birbirleriyle eşgüdümlü, uyumlu çalışabilmeleri için. Bu uygulamanın hedefinde bağlantı hatalarını tespit etmek ve onarmakla ilgili çalışacağız ve yaptığımız işleri yine dokümante edeceğiz. Ee, senaryosunda ise kullanıcılar size web server'a ulaşamadıklarını bildirmişler. Bazı upgrade'ler, yani güncellemeler, yükseltmeler yapılmış. Ondan kaynaklı, ondan sonra Cisco P K web server'ına ulaşamadıklarını söylemişler ve D N S server ile ilgili bir sıkıntı olduğunu söylemişler. Bu problemi kullanıcılardan edindiğimiz verilere göre çözmemiz gerekiyor. E, açık bir şekilde sorunu, e, ifade etmemiz gerekiyor ve daha sonra, e, P K nokta com'a şey P, Cisco nokta P K'ya erişemiyorsak bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Burada bir not verilmiş. Ee, o sadece router bir, yani şuradaki R bir router'ına S S H kullanarak e, uzak bağlantı yapabiliyormuşuz. Şeyden erişemiyoruz. Ve S S H ile gireceğimiz zaman kullanıcı adı admin sıfır bir olacak. Password Cisco bir iki üç dört beş olacak. R iki router'ı ise I S P Cloud'un içinde yapılandırılmış. Şurada gördüğünüz I S P neydi? Internet Server, e, internet servis sağlayıcıydı. Internet Server Provider, Service Provider pardon. E, açılım o anlama geliyordu. R iki bu ser-, servis sağlayıcısının routerlarından birisi ve bize erişilebilir durumda değil. Onu servis sağlayıcılar yapılandırıyor. Şimdi gelelim adım bire. Önce P C bire giriyoruz arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum. on P C sıfır bir demiş. P C sıfır bire giriyoruz. Command prompt'u açıyoruz. Desktop'a geldik. Command prompt'a geldik. Ondan sonra ipconfig yazalım. Ipconfig yazdığımız zaman bu cihazın I P bilgilerini görebiliyoruz. Ve bu cihaza verilen şu ipconfig bilgilerinin tablodakiyle aynı olup olmadığına bakıyoruz. Bize burada onu söylüyor. Bu A seçeneğinde P C sıfır bire girin, ipconfig yazın ve buradaki bilgilerle adres tablosundakiler aynı mı bakacağız. Ne I P adres? yüz yetmiş iki on altı bir üç doğru. Subnet mask iki yüz elli beş iki yüz elli beş doğru. Varsayılan A geçidi yüz yetmiş iki on altı bir bir. Buranın doğru olduğunu gördük. Ben herhangi bir yanlış göremedim. Ama eğer varsa da ben gözden kaçırdıysam zaten <laughs> uygulamayı tamamlayamayacağım. Şimdi bunu, e, doğruladıktan veya görüntüledikten sonra P C bir için ping atmamızı söylüyor. Buradan ping göndereceğiz arkadaşlar diğer cihazlara. Çünkü nerede bağlantı kopmuş onu görmek istiyoruz. Önce burada default gateway'e ping atın diyor. Yazıyorum. Ping yüz yetmiş iki on altı bir bir ping gönderiyoruz.
Şimdi tekrar deneyeceğim. yüz yetmiş iki on altı bir bir. Biliyorsunuz bazen ilk seferde çıkmıyor. Bağlantılar yeşile dönmüş mü bir bakıyorum. Evet, hepsi yeşil. Buradan herhangi bir e, ping sonucu alamadık. Sonra web server'a ping atacağız ki onun da şurada I P adresi verilmiş. Bu yaptığınız işlemleri kaydedin diyor. İşte ilk olarak buna ping attık ve buradan başarılı olma, olamadık. Bunu kaydedeceğiz. Sonra bu adrese ping atmamız gerekiyor. Yani web server'a ping atıyoruz. Buradan da başarılı olamadık. P C ikiye ping atacağız. Daha sonra da P C A'ya, P C B ile sırayla ping atacağız. P C ikinin I P adresini şuradan alıyorum. Cihazdan alsak aslında daha iyiydi. P C ikinin desktop I P configuration, şu I P adresine ping atıyorum. P C birde acaba benim yanlış yaptığım bir şey mi var? Aa, arkadaşlar bakın ben dedim görmemişim diye. yüz yetmiş iki yüz altmış sekiz bir üç diyor. yüz yetmiş iki on altı bir üç. Önce burayı düzenleyelim. Daha sonra e, bu tekrar pingleri atalım. O yüzden pingler başarılı olmuyor. yüz yetmiş iki on altı bir üç iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır yüz yetmiş iki on altı bir bir. Tamam. Burası tamam. Şimdi tamam oldu. Şimdi tekrar komut istemciye gireceğiz. En sonunda nerede kaldık? Ben yine şuradaki pingleri tekrar atacağım. yüz yetmiş iki on altı bir bir. Bakın I P adresini düzelttikten sonra Default Gateway'de başarılı olduk. Web server'a şimdi ping atacağız.
Web server'da da başarılı olduk. P C e, kaçtı? P C ikiye ping atacağız. P C iki pinginde de başarılı olduk. Ve şimdi P C A'ya ping göndereceğiz. P C A'nın I P adresini alıyorum. Evet. Ee, bakın destination host unreachable, e, kaynak, pardon, hedef bilgisayara erişilemedi diyor. Demek ki burada ping atamadık. Yani şuna hayır diyoruz. Buraya ping atabildik mi? Hayır. Ee, buraya ping atalım şimdi. P C B'ye. Bakın burada da herhangi bir başarıya ulaşamadık. Bunlara ping'de e, ulaşabildik mi? Hayır, hayır. Ama şunlar evet, evet, evet. Şimdi C seçeneğine geliyoruz. Web browser kullanarak P C sıfır bire erişmeye çalışın. E, web server üzerinden erişmek için bu adresi girin veya e, bir de şu adresle deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Sonra web browser'ı açıyorum. Yine P C birdeyiz. Web browser'ı açtık. Daha sonra buradaki şu adresi gireceğiz. Bakalım bu adrese ulaşabilecek miyiz? Bunu yapmamızın amacı da D N S bilgilerini kontrol etmek. Biraz önce I P'yi kontrol ettik. Ee, Cisco Packet Tracer sayfasına ulaşabildik. Burada şu an bir sıkıntı yok. Ve I P adresle de deneyelim. I P adresle de bu siteye ulaşabiliyor muyuz? Böyle de ulaşabiliyoruz. Bunda da bir sıkıntı yok. Geliyorum. Diyor ki karşılaştığınız sorunları ve çözümleri e, dokümante edin. Yani bunları bir yere yazın ve nasıl çözdüğünüzü de yazın diyor. Biz nerede problemle karşılaştık? P C sıfır birin I P adresi yanlış yapılandırmıştı. Onu düzelttik. İkinci adıma geldik. P C iki için sorunlara bakacağız. İkinci adımda e, P C ikinin komut istemcisini açın diyor. Açtım. Ondan sonra yine I P config yazacağız. Aynı işlemi yapıyoruz neredeyse aslında. Hemen kontrol ediyorum I P adreslerini.
P C iki on altı bir dört doğru. iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır yüz yetmiş iki on altı bir bir olması gerekirken yüz yetmiş iki on altı bir on bir olmuş. Varsayılan ağ geçidi yanlış. Onu düzeltiyoruz öncelikle. I P configuration'da varsayılan ağ geçidini düzeltiyorum ve burayı kapatıyorum. Kaydet butonu yoktu zaten. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra yine ping atacağız. Geliyorum buraya. Nereye ping atacağız? Web server'a öncelikle ping atmamızı istiyor. Kopyaladım. Ping, sağ tıkla yapıştır. Web server'a ping gönderiyoruz şu an. Web server neredeydi ona da bir bakalım. Şuradaki web server'a ping gönderiyoruz. Ping başarılı oldu. Şimdi e, bu default gateway'e ping göndermemiz gerekiyor. Pardon. Yanlış kısma bakmışım arkadaşlar. Önce şunu yaptım. Şimdi kendi varsayılan ağ geçidine ping göndereceğim. Şundan başarılı sonuç aldık. Bundan başarılı sonuç aldık. P C bire şimdi göndereceğiz. P C birin I P adresini şuradan kopyalıyorum. P C birden başarılı sonuç aldık. P C A'ya gönderiyorum. Bakalım buradan başarılı sonuç alacak mıyız? P C A'da sıkıntı var. P C A'dan başarılı sonuç alamadım. Şimdi P C B'ye gönderiyorum. Buradan da başarılı sonuç gelmiyor. Demek ki sorularımızı gelirsek şu ilk üçünden başarılıyız. Ama şu son ikisinden herhangi bir bilgi alamadık. Şimdi yine web server'a giriyor, web browser'a giriyoruz ve buraya Cisco P K adresine ulaşıp ulaşamadığımıza bakıyoruz. Bu da D N S'i, D N S'i kontrol etmek için. Ulaştık, bir sıkıntı yok. Bir de I P adresi <clears throat> I P adresiyle ulaşmayı deneyelim. Go dedim. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Bu iki adresle de ulaşabildim. Bu bölümdeki, bu adımdaki sorunumuz neydi? Varsayılan ağ geçidi yanlıştı ve onu düzelttik. Üçüncü adıma geçiyoruz. Şimdi P C A'ya bakacağız. P C A'yı açtım. Ee, şuradayız. Yine Command Prompt'a gireceğiz. I P config yazıp adres tablosuyla karşılaştıracağız. Yukarı geliyorum. Yukarı geliyorum.
Şurada yüz yetmiş iki on altı iki üç, yüz yetmiş iki on altı iki yüz üç, iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır ve yüz yetmiş iki on altı iki bir. Ben bir hata göremedim. Şimdi ping atalım. Eğer bir sıkıntı <laughs> varsa da zaten orada çıkacaktır. Web server'a ping atıyorduk önce. Web server'ın adresini şuradan alalım. Web server'a ping göndereceğiz. Web server'dan başarılı yanıt alamıyoruz şu an. Şimdi varsayılan ağ geçidine ping atacağım. Şu an için buradan da başarılı bir yanıt alamıyorum. P C B'ye ping atacağım. P C B'de de, e, sonuç aldım. P C B'de sonuç aldım. P C sıfır bir ve sıfır ikiye ping atacağım. Bu arada bilgisayarlara bakalım. A ile B aynı A'da, bir ve iki aynı ağ üzerinde. E, P C B'de sıkıntı yaşamadık. sıfır bire ping atalım. sıfır birde ulaşım sağlayamadık. Sadece bu ağda ağ içinde ulaşım sağlayabiliyoruz. Yani A'dan B'ye ulaşabiliyoruz ama o ağın dışındaki, o L A N'ın dışındaki diğer kısımlara, uzak ağlara erişemiyoruz. Demek ki ya switch'te ya router'da bir yerde bir şey hatalı yapılmış olabilir. Birazdan onu kontrol edeceğiz ama şu P C ikiye de bir ping atalım. bire ulaşamadık. ikiye ulaşabilecek miyiz? Burada da yine ulaşamadık arkadaşlar. Uzatmadan C T R L C diyerek çıkıyorum. Şimdi yine web server'a girip server'a ulaşıp ulaşamadığımıza bakacağız. Enter'a bastım.
Buradan bir bağlantı sağlayamadık. Web sitesi yüklenmedi ve bunun bir de I P adresiyle bağlantı sağlamayı deneyelim. Noktayı sileyim, deneyeyim. Bu bağlantıları da sağlayamadık. Buradan bakın request timeout geldi. Buradan edindiğimiz sonuç P C A sadece yerel alan ağında, yani yerel LAN'da çalışıyor. O zaman burada muhtemelen switch'te değil de router'ın şu çıkışında sorun olabilir. Yani router'dan bu ağa gelen çıkışta sorun olabilir. Çünkü kendi içinde bağlantı sağladığı için switch'te bir sorun olmadığını düşünüyoruz. Ama switch'ten öteye bire, ikiye veya bu server'a ulaşamıyor. Demek ki burada bir sıkıntı var. O yüzden şu router bire girelim. Komut satırına girebiliyor muyuz? Hayır, giremiyoruz. Buna uzak bağlantı yapacaktık arkadaşlar. P C birden Command Prompt'tan bir girmeyi deneyelim. Şimdi buraya S S S ile girmemiz gerekiyor. Bizde diyor ki S S S kullanın ve L'ye basıyoruz. Tire L. Ondan sonra bize kullanıcı adı ve şifre vermişti. Şuradan kullanıcı adını alıyoruz. Admin sıfır bir. Admin sıfır bir ve hangi arayüze gireceğiz arkadaşlar? Nereye gireceğiz? Nerede, hangi arayüzden gireceğiz daha doğrusu? Şuradan bağlantı yapacağımız için onun adresini yazıp Enter'a basıyorum ve benden şifre istiyor. Şifre Cisco bir iki üç dört beş yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Şu an giriş yaptık gördüğünüz gibi. Burada bir uyarı verdi. E, şifresiz giriş yapılamaz vesaire diye. Şimdi burada e, show I P interface brief diyeyim önce. Şu I P yapılandırmalarını bir görelim. Bakın Gigabit Ethernet e, sıfır sıfır girişi doğru. Peki şuraya baktığımızda burada R bir gigabit sıfır bir yüz yetmiş iki on altı iki bir olması gerekirken üç bir diye yapılandırılmış. Bizim bunu değiştirmemiz gerekecek.
Her zaman yaptığımız gibi şimdi conf t diyerek e, global moda geçtik. Interface'e girmemiz lazım. Interface G sıfır bir, e, bu arayüze girdik. Şimdi bu arayüzün I P adresini değiştireceğiz. I P adres, yeni I P adresini verelim. yüz yetmiş iki iki pardon yüz yetmiş iki on altı iki bir ve altı A maskesini girelim. iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır no shut diyorum. Ve bu moddan çıkıyorum. Bu moddan da çıkalım. Yine show I P, şu bağlantıya baktım. Show I P interface brief diyorum. Şu an bir bakalım en son yapılandırdığımız ne oldu diye. Şu an Gigabit Ethernet sıfır bir girişinde sıkıntı yok. Bir de şu serial girişe de bakayım gelmişken. iki yüz dokuz, yüz altmış beş, iki yüz yirmi altı burası doğru. Ve üçü de up konumunda, herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Şimdi buradan çıkabilirim. Bağlantı kapatıldı gördüğünüz gibi. Buradan çıkıyoruz. Şimdi tekrar ben bir ping atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şu üçüncü adımda. Ya da tekrar atmayalım. Zaten P C B'den, P C B'den yapacağız, yani P C B'den. Yine desktop, command prompt, hemen pingleri atalım bakalım ne kadar çözebildik sorunumuzu. P C B'den web server'a ping attık ve başarılı. P C B'den varsayılan ağ geçidine ping atacağız. Başarılı. P C B'den P C A'ya ping atacağız. Ben adresi şuradan alıyorum. Zaten aynı ağ içinde oldukları için burada bir sorun yoktu. Olmayacağını da tahmin ediyordum. Şimdi P C sıfır bire bir ping atalım. Bakalım orada başarılı olacak mıyız? P C sıfır bire artık ulaşabildik. Demek ki ağ problemi oradaki bir yanlış yapılandırmadan kaynaklanıyordu. Bunu da güzel bir şekilde tespit etmiş olduk. P C ikiye ping atıyoruz. Burada da başarılı olduk. Şimdi burayı kapatıyorum. Tekrar web browser'a giriyorum. Web browser'da e, şu adrese girmeyi deneyelim. Bakalım ulaşabilecek miyiz?
Ulaşamıyor gibi duruyoruz. Bir de e, I P adresiyle ulaşmayı deneyelim. Bakın, hostname unresolved dedi. Yani isim çözülemedi dedi. Ve I P adresiyle girmeyi denediğimizde I P adresiyle girebiliyoruz. Ama bu domain adresiyle giremiyoruz. Demek ki D N S'de bir sıkıntı var. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi bu pencereyi de kapatalım. Şöyle bir şey yapacağım. Buradan I P configuration'a bakıp D N S server'ına bakıyorum. Buradaki D N S server'daki I P adresine bakıyorum. iki yüz dokuz yüz altmış beş iki yüz bir dört. Evet, bu D N S iki kullanıyor. Hangisi? P S P C B. P C A'ya bakıyorum. Ee, bu iki yüz bir üç. Bu D N S biri kullanıyor arkadaşlar. P C A. P C ikiye bakıyorum. P C iki de D N S biri kullanıyor. P C bire bakıyorum. P C bir de D N S biri kullanıyor. Yani bu üç bilgisayar da D N S biri kullanırken bu D N S iki ile web server'a bağlanmaya çalışıyor ve D N S ikide bir hata var. I P adreslerini normal domain adreslerine dönüştüremiyor. Bundan kaynaklı olarak P C birin pardon D N S iki cihazının yapılandırılması lazım. Bu da I S P üzerinde yapılandırılacak bir şey. Bizimle ilgili değil. Onun için bizim bu son adımda yapmamız gereken, bize diyor ki bilgisayar B ile, şey, bilgisayar B ile ilgili tüm sorunlar çözüldü mü? Veya D N S ikideki sorun hala devam ediyor mu? Böyle bir sorun devam ediyorsa ne yapmalıyız? Böyle bir sorun devam ediyorsa bizden kaynaklanmayan bir sorun, bizim ağımızla ilgili bir sorun değil. Bunu internet servis sağlayıcımıza bildirmemiz gerekiyor. Onların bunu yapılandırması gerekiyor. Çünkü biz internet bulutu içerisine müdahale edemiyoruz. Biz kendi router'ımızdaki hatamızı düzelttik. Kendi bilgisayarlarımızdaki I P hatalarını düzelttik ve ayarlamaları yaptık. Diğerleri bu I S P üzerindeki, yani servis sağlayıcı üzerindeki hatalar bizimle ilgili olmayan hatalar. Web browser, web server'a erişebildiğinizden emin olun diyor. Bu şekilde erişebiliyoruz. Ee, tamamlanmanız yüzde yüz olmuştur diyor. Evet, bizimki de yüzde yüz oldu. Eğer olmadıysa muhtemelen I P konfigürasyon bilgilerini bir hata yapılmış olabilir ve adres tablosundaki gibi yapılandırılmamış olabilir diye bize de bir sonuç vermiş. Check result diyorum ve sonuçları göreceğiz. Zaten aslında burada yapılan çok da bir iş olmadı arkadaşlar. Yanlış yapılandırılmış adresleri düzelttikten sonra bize yüzde yüz verdi. üç işlem varmış. Üçünü de tamamlamışız. Böylelikle bu uygulamamızı da burada sonlandırıyoruz.